Kötülük yaptığın zaman kork. Çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkartır. Mevlana Hazretleri. Kıymet bilmek, kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Yarasından taze kan sızan gönül ehline, dostların yüzünü görmek merhem gibidir. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Şems-i Tebrizi. Daima başkaları için ağlayıp durma. Bir köşede oturup biraz da kendin için ağla. Akılsız yüzü güzele, akıllı gönlü güzele talip olur. Zaman yüz güzelliğini tüketir ama gönül güzelliğini artırır. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Denizi gören göz başka, köpüğü gören göz başkadır. Köpüğü bırak da denizin gözüyle bak sen. Köpükler gece gündüz denizden meydana gelir. Onları deniz harekete geçirir. Fakat ne şaşılacak şey ki sen köpüğü görüyorsun da denizi, denizi görmüyorsun. Mevlana Hazretleri. Dünyaya tek başına meydan okumayı öğrendim genç yaşta. Sonra kalabalıklarla birlikte yürümek gerektiği fikrine vardım. Sonra da asıl yürüyüşün kalabalıklara karşı olması gerektiğine aydım. Akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde çok ahisteyim. Kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır artık ya Rab, belki son nefesteyim. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Aldırma söylenenlere, varsın görenler seni bir ot sansın. Sen gül ol da uğruna ötmeyen bülbül utansın. Bir şeyden kaçacaksan yılandan, akrepten, aslandan, kaplandan kaçma da bedenden kaynağını alan nefsani isteklerden, heveslerden kaç. Çünkü başımıza gelen bütün belalar, çektiğimiz bütün zahmetler, meşakkatler boş ve olmayacak heveslerden meydana gelir.
Aklın güzelliği dil ile, dilin güzelliği söz ile. Kişinin güzelliği yüz ile, yüzün güzelliği göz ile belli olur. Acı suda, tatlı suda berraktır. Sakın görünüşe aldanma. Görünüşte herkes insandır ama gerçek insan hal ehli olandır. Ben Ömer Hançeri. Odun yanınca kül olur, insan yanınca kul olur. Allah için ateşe atılmak vardır. Lakin ateşe atılmadan önce kendinde İbrahimlik olup olmadığını araştır. Çünkü ateş seni değil, İbrahimleri tanır ve yakmaz. Gönül kazanmak istiyorsan sevgi tohumu ek. Cenneti kazanmak istiyorsan yollara diken serpmekten vazgeç. Sevdiklerinize gül verin, gülünüz yoksa gülü verin. Sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın? Yoksa onu tutmayacak birine uzattığın için kendine mi kızgınsın? Gülmeler ağlamalarda gizlidir. Ey saf ve temiz kişi, defineyi yıkık yerlerde ara. Adam savaşmakla çetin er sayılmaz. Öfkelendiği zaman kendini tutabilendir çetin. Kalp sırrına erenler neler yapar bilir misin? Kızmazlar, küsmezler, kırmazlar, kırılmazlar. Her şeyde bir güzellik bulurlar, hiçbir şeyi insanoğlundan bilmezler. Rabbinden bilirler, her şeyi ondan umup ondan beklerler ve susarlar, susarak konuşurlar. Akıllılar önceden ağlarlar, bilgisizlerse işin sonunda başlarını vururlar. İşin başında sonunu gör de ceza gününde pişman olma. İnsan bir ecelini bir de kaderini bilmezmiş. Bilinen tek şey varmış, sevgi. Onun da kıymeti bilinmezmiş. Yüreğimiz kıymet bilene emanet. A kardeş, keskin kılıcın üzerine atılmadasın. Tövbe ve kulluk kalkanını almadan gitme. Gerçek olan tek bir bağ bilirim, o da aile bağı. Geri kalanı sadece ayak bağı.
Yaranın içinde yaradanı görmenin adıdır sabır. Sen bittim dersin, o yettim der. Çok şükür Rabbime. Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında en güzel çare dağ ile karı baş başa bırakmaktır. Aklım kalbime iman nedir diye sordu. Kalbim ise aklımın kulağına eğilerek iman edeptir dedi. Mezarda toprakla dolacak olan şu iki baş gözünü kapa, gizli olan gönül gözünü aç. Hakikati gör de aslının aslına gel. Allah Celle Celaluhu üstünlük bakımından Allah için dökülen gözyaşını şehitlerin kanı ile eşit tuttu. Gel, gel, gel. Ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister putperest, ister mecusi ol gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100.000 kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Adalet nedir? Ağaçlara su vermek. Zulüm nedir? Dikeni sulamak. Adalet bir nimeti yerine koymaktır. Her su çeken tohumu sulamak değildir. Zulüm nedir? Bir şeyi yerinde kullanmamak, yeri olmayan yerde kullanmaktır. Ey gönül! Bir sürü dostlarının yanında elbet ki düşmanların da olacak. Ama imtihan ya bu, onca düşmanın varken seni dostun vuracak. Dibi yosun tutan denizlerle ilgilenme. Sen dağları seyret. Yenik düşüyorsan özlemlerine aldırma. Kalbindeki o uçsuz bucaksız sevgiyi hisset. Işıklar sönmüşse ve karanlıksa ona da aldırma. Ay ışığını seyret. Sabret, sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey, her şey gönlünce olsun. Acı su da tatlı su da berraktır. Sakın görünüşe aldanma. Görünüşte herkes insandır ama gerçek insan hal ehli olandır. Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşırlar.
Merhamette güneş gibi ol, cömertlikte akarsu gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, ayıpları kusurları örtmekte gece gibi ol. Aklını başına al da fani olan bu dünya zindanında kimseden vefa arama. Bu dünyanın vefası bile vefasızdır. Gerek yok her sözü laf ile beyana, bir bakışın bin söz eder, bakıştan anlayana. Ya Rabbi, bizim halimize bakarak muamele etme. Kendi ikram ve ihsanına göre bize muamele eyle. Allah'ım, sen kimi dertle hasta etmek dilersen ona ağlayış kapısını kapatırsın. Kimi de beladan kurtarmak dilersen gönlüne sızlanma ve ağlayış verirsin. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostunu habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o mübarek dualarınızla bizleri unutmayın inşallah. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun, saygılarımla.